De católicos, de musulmanes, que es lo que esta casa común representa como patrimonio que es de la
Ortodoks Hristiyanların, Katolik Hristiyanların, Müslümanların ortak evi olması. Biz de diyaloğa güveniyoruz.
Ayasofya'nın diğer inançların da yine ibadet yapacağı bir yer olarak kalmasını söylemek istediyse biz buna katılmıyoruz. Bu Ayasofya camidir ve 1453'ten bu yana camidir. Belli bir süre 86 yıl müze oldu.
Ayasofya tüm dinler için ibadete açılsın imasına sert çıktı. Ayasofya camidir, cami kalacak mesajı verdi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İspanya Dışişleri Bakanı Arancha González Laya ile Ankara'da ortak basın toplantısı düzenledi. Gündem Ayasofya'ydı.
El espíritu de este monumento, patrimonio de la humanidad, que es Hagia Sofia.
İnsanlık mirası olan bu anıtın ruhunu korumak, ortak ev olarak da insanlık mirasını temsil etmektedir.
La casa común de cristianos ortodoxos, de católicos, de musulmanes, que es lo que esta casa común representa como patrimonio que es de la humanidad.
Biz de diyaloğa güveniyoruz. Yani Türkiye ve UNESCO arasındaki diyaloğun yardımcı olacağını ve bu unsurların korunacağını güveniyoruz.
Tüm dinlerin ibadetlerine açık olmasını söyleniyorsa, bu anlama geliyorsa söylenenler, bu mümkün değil ama dünya kültür mirası olarak içinde ikonalar dahil tüm özelliklerinin korunması ve herkesin ziyaretine açık olmasını kastettiyseniz tamamen katılıyorum.
Bakan Çavuşoğlu, Ayasofya'nın ibadete açılmasının ardından Yunanistan'dan gelen tepkilere de yanıt verdi.
Ayasofya Camii'nin tekrar ibadete açılması herhangi bir ülkeye veya bir inanç grubuna karşı üstünlük sağlama çabası değildir. Dolayısıyla bu anlayışa, bu komplekse niye girdiler? Onlara sormak lazım.